doksanlarda doğanlar. Blue diye bir boy band vardı, hatırlar mısınız? Ben Lee'ye aşıktım. Şu sarışın mavi gözlü olan. E yani sonradan yaptığım seçimlere de bakacak olursak çocukluktan beri hiç değişmemişim. İtalya'da şöyle bir atmosferde konser verdiler. Ağlayarak izledim. Çok ciddiyim. İnanılmaz duygulandım. Ama konserden sonra Lee'den bayağı soğudum. <laughs> Ve Anthony'ye aşık oldum. Ama yalnızca birkaç saat sürdü etkisi. Eskiden olsa aylarca ağlardım aşkımdan. Ben onları dinlerken yalnızca on bir yaşındaydım arkadaşlar. Şu an otuz beş yaşındayım. Ne kadar heyecanlandığımı tahmin edebilirsiniz. Tabii bir yaşlanan ben değilim. Onlar da biraz perte kaçmış. Simon'ın beli falan tutuldu arada konserde. Bu arada şu şanslı insanlara bakar mısınız? Evinin balkonundan parasız, konforlu bir şekilde izleyebiliyorlar. Çünkü konser şehir meydanında, kalenin içinde yapılıyor. Neyse biz de kırk euro mu ne verdik kişi başı zaten. Böyle bir grup için sebepsizce ucuz bir fiyat bence. Konser bitince çıkışta bekledim, böyle kulis önü beklemesi gibi. Gençliğime bir selam çaktım ama beş dakika bekleyebildim. Gelmediler. Ben de yoruldum ve çıktık. Çıkışta sushi yemeye gittik. Bir süredir gitmek istediğimiz bir restoran vardı ama pek iyi çıkmadı. Bir daha gitmeyi düşünmüyorum. Buraya da elli euro gibi bir şey ödedik. İki kişi. Neyse öyle işte.